Esselamu aleyküm.
Beatnuts, Mister Meth. You know how we do.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar, oyun mu oynuyorsunuz,
Aleykümselam gülüm.
Kanka
muhabbet mi ediyorsunuz?
Vallahi oyun oynayacağız.
oyun oynuyoruz da ya biz böyle sağlam bir oyuncu istiyorduk. Kıyafetleri olan, silah deseni olan ya.
Ben de sağlamım. Kıyafetlerim falan yok ama ben de sağlamım.
Aynen öyle.
Var aslında birkaç tane kıyafetim de. Onlar böyle ayı kürkü falan olduğu için giymiyorum yani.
Ya yok gibi duruyor.
Hı.
Baksana kıyafete, silah desenine.
Var var bak.
Lan gram kıyafetin yok ya. O-
Bak var var. Vallahi var.
Sen ona kıyafet mi diyorsun bu arada?
<laughs>
Kıyafet değil mi bu? Sizin üstünüzdekiler ne?
Ya onun bizim üstümüzdekilerle o bir mi bir baksana.
Bir. Aynısı.
Lan fakir bak bundan sende var mı?
Seninle oynamamız için bir sebep söylesene.
Değil miydi o? Yani benimle oynamanız için bir sebep.
He fakir.
Bayrak atmışsınız. Ben de bayrağınızdan geldim yani. Şimdi sizinle birlikte maç atacağız.
Biz zenginler içi atmıştık.
Baksana
Ben fakirim.
Biz zengin.
ünvanlarımıza.
Problem mi?
Sen hiç hayatında on beşinci sezon Fatih'le oyun oynadın mı?
Ne? Ya, oynamadım.
He?
Oynamadın değil mi? Bak elindeki desenine baksana. Rip'in. Hayatında hiç altın desen gördün mü sen?
Belki ben de bir gün Fatih olurum yani.
Bakman gerekiyor.
Ama sizin gibi insanları ezmem, küçümsemem, kötülemem. Bir gün benim de mesela para biriktiririm.
Ya böyle gidersen,
Ben de kıyafet alırım.
De ya sen de yakında öğreneceksin nasıl bir şey olduğunu bu oyunun.
Ezmem insanları.
sen böyle gidersen
Bu oyundaki insanlar neden bu kadar çok kıyafete önem veriyor?
kıyafete önem veriyoruz çünkü kıyafetle oynanıyor neredeyse bu oyun.
Yo, ben iki tane
Aynen.
Biz de kıyafetine göre muamele yapıyorum.
parmağımla oynuyorum. Ben çıplak olsam da bu oyunu oynayabilirim ki. Bak, üzerimde hiç kıyafet yok.
Biz
Oyun oynayabileceğim.
Ya oynayabilirsin de hiç kimse seninle oynamaz kardeşim. Bak bunu anlayabilirsin.
Bu yüzden mi ben sabahtan beri takımlardan atılıyorum?
biz de
Kıyafetlerim, silahlarım olmadığı için mi?
aynen öyle. Aynen öyle. Biz de ins- kıyafetine göre muamele yapıyoruz insanlara.
Aynen öyle.
Allah kahretsin öyle insanlar o zaman.
Neyse hadi acıdım, başlıyorum artık, yeter.
Hadi lo başla da şuna bir fakirlik. Ya fakir zaten. Al lan sende bunlar var mı?
Oğlum fakir olabilirim yani. Benim de emojilerim var. Bak o emoji bende de var. Yaptım.
Düşman görüldü.
Ya bir de bunu takip ediyoruz. Gel şuraya takip et.
Aynen ya.
Şimdi uçak sahibi destansı gösterir. Sizden daha mı zengin?
Bizden daha zengin.
Ya öyle sayılıyor.
Tamam, sizden daha zengin.
Öyle sayılıyor.
Geri çekil.
Mantıken baktığınız zaman sizden daha zengin. Mesela siz bu adamın lobisine gitmiş olsaydınız, bu adam da sizin bana şu an yaptığınız muamelenin aynısını mı yapacak?
Evet.
Yo direkt atardı.
Ço çoğu zaman yapardı ve durdurmazdı lobisinde atardı. Biz seni durduğumuza dua etmen lazım. Bizim de kıyafetlerimiz olduğu için o bizimle takılır yani, bize atmaz. Beraber takılırdık onunla.
Ben anlamıyorum ya. İnsanlarla güzel vakit geçirelim diye oyuna giriyoruz. Onlar da hakaret ediyorlar. Bu oyunun amacı hayatta kalan en son insan olmak. Kıyafet oyunu değil ki.
Öyle bir şey yok işte.
Ben de
Biz de böyle aga, yapacak bir şey yok. Kıyafetine göre yargılıyoruz bazı insanları. İnsanlığa göre değil.
anladım.
Ya gerçekten niye biz fakirle oyuna girdik?
Oğlum sen de zırt pırt ikide bir bana fakir deyip deyip durma bak küfür edeceğim en sonunda.
Arkadaşlarına göstermesi için.
Dayanamıyorum bak.
Ama küfretsen ayıp. Sen büyük birisin.
İnsanlıktan bahsediyordun ama daha demin mesela.
Ulan yakışıyor mu anasını satayım kendinden o zaman büyük biri olduğumun farkındasın.
Aynen öyle.
Yakışıyor mu? Zırt pırt fakir, fakir, fakir diye seslenmeye.
Ama fakirsin.
Ulan o kıyafetlerin kaç kuruş senin? Param biriktirir ben de alırım.
Biriktirip alsan, bak biriktirip aldığın zaman oynarız o zaman.
Senin paran yok lan fakir. İki.
O zaman muhatap olalım seninle, olur mu? Şu an değil.
Ben üç yıldır oynuyorum.
O zaman niye lan? O zaman o zaman madem bu kadar dalga geçeceksiniz niye aldınız lan beni takımınıza? Niye oynuyoruz sizinle beraber?
Ama sesini yükseltme. Bak sesini yükseltme.
Aynen, bir sakin ol be. Biz bir şey demiyoruz.
Sen oyunu aldığımıza şükret. Arkadaşlarına gösterirsin.
Neyi göstereceğim arkadaşlarıma? Kıyafetleri olan adamlarla maç mı attım diyeceğim.
Aynen on beşinci sezon Fatih ile oynadım dersin.
Aynen öyle.
Hava atarsın.
İşte sende bir zaman elbise olursa sen de işte böyle yaparsın.
Ya
İnsanlara atarsın.
Ben
o yüzden kaybediyorsun işte.
ben güzel elbiselerim, kıyafetlerim olursa asla insanlara hakaret etmem. Sizin gibi yaklaşmam ben insanlara.
İşte ne zaman olacak acaba? Oyun bitiminde bence olabilir.
Sen biraz önce şey dedin ya, paramı biriktiririm, kıyafet alırım bilmem ne. Sen ne iş yapıyorsun ki la?
Evet. Tarlada çalışıyorum.
Amelesin yani.
<laughs>
Niye gülüyorsunuz oğlum? Tarlada çalışmak ayıp mı yani?
Bak ya.
Alın teriyle çalışmak ayıp mı?
Hem,
Günah mı?
hem, hem tarlada çalışacağım hem de para biriktireceğim diyor.
Ayıp değil, günah değil de yani o tarlada çalıştığın parayla ne kadar biriktirebilirsin ki? Ce, sen sen bunu anlatmaya çalışıyorsun da benim babam zaten o tarlaları çalıştıran kişi.
yüz elli T L falanla çalışıyorlar.
Farkında mısın? Açıklama yapmana gerek yok biliyorum.
Allah daha çok versin. Allah daha çok versin. Yok iki numara.
Amin amin tabii ki de.
yüz elli T L'ye çalışmıyorum. yüz altmış T L.
Fakir insanın silahı bile fakir oluyor. D P ne ya? Tamam. Hadi. Gel. Ne yapıyorsun lan? Yere yatarak mı vuruyorsun botu? <laughs> Ya sen bir şey demek sana bir şey demek istemiyorum daha fazla ya.
Lan yere yatarak mı vuruyormuş abi? Ay.
Sen bence söylediğin bütün kelimeleri hak ediyorsun.
Sizde para var mı ya? Bana bir, birkaç birkaç lira verir misiniz?
Gel vereyim bari de oyunda bile vereyim
Fakir.
YouTube'da.
bari de oyunda bari paran olsun
Oyunda bile.
Hayır hayır.
gel ya.
Hayır hayır. YouTube'da izlemiştim. Ee, bu parayı biraz biriktirdiğin zaman şuradaki market var ya, o marketten sizin o silahların o mavi olandan alabiliyorsun. Buz M dört mü ne diyorlar ya, ondan alabiliyorsun. Dur bak gel alıp geleceğim şimdi.
<laughs> Alabiliyorsun aynen kanka. Git bak bakayım alabileceğim mi?
Alınıyor tabii ki de.
Fakirin ruhu bile fakir, şuna baksana ya. Garibim. Buz alınabildiğini sanıyor. Brand alabildin mi buz?
Buz M dört mü?
Aynen buz M dördünü alabildin mi?
Aldım.
Ya Brand sen de siktir git amına koyayım ya. Dalga mı geçiyorsun bizimle? YouTube'daki insanlar seni kandırmış, bu videolara inanma bu kadar. Sen alsana arabayı.
Göstereceğim lan, inanmıyorsunuz. İnanmıyorsunuz, göstereceğim size, gel.
İnanmıyoruz ve ısrar ediyoruz inanmamaktan.
Ben şimdi gideceğim başka bot kıyafetler giyecek, moralimi bozacak ya.
Ya vallahi ya. Ti-
Yeah, boy.
Şey. Ha siktir.
Se acabó.
Ne oldu lan, sesiniz solunuz kesildi. Gel buraya gel. Canım gel. Gel buraya gel. Gelin arkamdan şimdi gel.
O siktir.
Anasını avradını.
Bir daha insanları kıyafetlerine göre yargılamayacaksınız. Gel şimdi tekrar arkamdan gel. Koş.
Ah siktir.
Alın bu arabayı da size hediye ediyorum. Onları kıyafetlerine göre yargılamayın. Fakir diye hakaret etmeyin. Tamam mı? Benim sizin gibi insanlarla işim yok. Hadi eyvallah.
Straight from the underworld, coming from the underground.